Selamlar dostlar. Yepyeni bir kayıtla daha sizlerle beraberiz. Küçük sivrisineklerden AMX 1357 benim yine trollüğünü çok sevdiğim 7 seviyede hızıyla, gizliliğiyle, spot açma yeteneğiyle muazzam bir tanktır. Donanım olarak havalandırma turbo artı kablo optik kullanıyor dostumuz. Papi Gurgnon isimli bir oyuncu. Normalde 1357 maçı yoktu hani hesaplarımda. Dün bir yorumda bir genç kardeşimiz sanırım abi bir 1357 maçı gelir mi yazmış. Ben de kırmayayım dedim, 1357 maçı aradım, bir tane buldum. Dedim 1357 maçı yayınlayayım. Çok eğlenceli tanktır arkadaşlar. Bana sorarsanız her hesapta olmalı. 8 tane pıtır pıtır atan, 1 saniyede bir atan bir şarjörlü mekanizması var. Normal AP mermisi 143 deliyor, 90 vuruyor. Gold mermisi ise 195 deliyor. Böyle özellikle kendi seviyesinde met tankları, avcıları, light'ları falan yakaladığı zaman taramalı tüfek gibi birer saniyede bir atışlarını yaparak şekil 1A'da görüldüğü gibi çok büyük rahatsızlık verir arkadaşlar. Can acıtmaz ama rahatsızlık verir. Çünkü hem gizliliği çok iyidir bu tankın. Spot açma yeteneği iyidir. Klasik Fransız işte ELC'ler gibi falan, böyle light tankları gibi. Hem de şarjörlü olması sebebiyle çok rahatsız eder rakiplerini. Bu arada spot diyor, kendini çukura attı. Bir atış yedi. Oo, bura bayağı kalabalıkmış. Üstüne basıyor AMX M445. Buradan şarjörünü yüklemeye çalışıyor. AMX vuramadı. Rem yememesi lazım. Ufak bir rem yiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. Etrafında dönerek, yani kendi seviyesine göre hasar oranı iyidir. Bir de çok rahatsız eder. Yani korumasız kalırsınız bu tankın karşısında.
Aşağıdan da bir Cromwell yaklaşıyor. Bu arada 1398 hasar, 1656 spora da ulaştı bile arkadaşımız. Bak kaçana kadar ikinciyi vuruyor. Çünkü bir saniyede bir atış yapıyor. Üstelik 8 mermi atmasına rağmen 17-18 saniye gibi kısa bir yükleme süresi var. Geri çekilmeye karar verdi. Çünkü burada biraz canı bayağı eridi. Oralarda bir Cromwell vardı. Bakalım görebilecek mi? Cromwell kaçmaya çalışıyor bu arada. Tekrar yukarı doğru çıkıyor. Otomatik nişanda iki atış ve ufak bir spot hasarıyla M445'i de garaja gönderttiriyor. Bu arada Basatto'yu da spotladı. Onu da garaja gönderdiler. Hem spot desteği olarak hem de hasar olarak burada bayağı iş yaptı. Kendi seviyesine göre. Bu AMX 1357F olan arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bu kamuflajla gelir. Yani klasik kendi değiştirilemez bir kamuflajı var. Normal 1357'de ise kamuflaj değiştirebiliyorsunuz. Yani takas olur, şey olur. Denk gelirse satın alın, eğlenirsiniz. Bunlar oyuna renk katan tanklar. Cromwell'i yakaladı, palet vurmaya çalışıyor. Bir palet vurdu, topladı, bir daha vuruyor. İşte Cromwell'in çaresizliğini görüyorsunuz arkadaşlar. İlk bu arada 2216 hasara ulaştı. 1900'de spot yardımı yaptı. Oyun 5-4, maç dengeli gidiyor. Tekrar yakaladı. Geçmiş olsun, muhtemelen garaja gitti. 6 canı kalıyor. 2573 hasara ulaştı. Yani Cromwell de ölmeye and içmiş gibi oradan ayrılmıyor. Buradan bir FSV geliyor. Ona doğru sürmeye başladı tankını. Rakip Challenger'ı darlıyor. Dostumuz hızını kullanarak onu taramayı deneyecek galiba.
Otomatik nişanda sanırım çatır çutur vuruyor. FSV daha olayı algılayamadan garaja doğru yola çıktı. 3150 hasar, 2000 spot yardımı. Bu arada BZ58'i de açıyor. Ona da bir artı atışı gelebilir. Spotta tutmak istiyor onu da. Artı attı ama vuramadı. Proxy'de bekliyor arkadaşlar. Bilerek şu görmüş o acemi arkadaşlar için söylüyorum. Şu görmüş olduğunuz mavi çizgi, siz eğer çalının dibi içinde olsanız bile proxy dediğimiz 50 metre çizgisi, buradan her halükarda buraya bir düşman tankı girdiği zaman açılırsınız arkadaşlar. Proxy çizgisinde bilerek bekledi ki BZ58'e atış gelsin, spotta kalsın istedi. Şimdi bu kanadı aldılar fakat karşı kanatta daha hiçbir şey belli değil. Bu arada rakip ta kendi base taraflarına kadar gelmiş. Govika spotlanıyor uzaklarda. Govika'yı görmeye çalışıyor yandan. Atış denemeye başladı. 100 vuruyor. 3 atışı muhtemelen girdi. 3350 hasara ulaştı. Oyun 10-10. Daha tam kopmadı oyun. Bu arada arkalardan bir M4A1'i spotladı. Bir atış yiyor. Artık 132 canı kaldı. Biraz dikkat etmeli. Süper Hellcat'i spotladı. Süper Hellcat'e atışlar geliyor. Hellcat'i kovalamaya başladı. Fakat atış yapmadı. Spotta tutuyor sadece. 3000 spota ulaştı ama acayip bir FV304 atışı geliyor. Ve dramatik bir şekilde ölüyor. Biraz hızlandıralım maçı.
Bakalım başka şeye geçebiliyor muyuz? Geçemiyoruz. Biraz daha hızlandırayım maçı şöyle. Bir tek Goyka kaldı. Goyka'yı da aldıkları zaman maçı kazanmış olacaklar. Ve maçı kazanmayı başarıyor ekibi. Çok aktif spot yaptı. Bayağı da iş yaptı. Bayağı tank çektirdi. Ama sonra o atış şu küçülmüş. Bir büyütelim diyecekken ufak bir şey oldu. Bu niye böyle oldu? Şöyle yapalım. Denk getiremedik bir türlü. Tankası geliyor arkadaşlar. Epik madalyaların yanı sıra yüksek kalibre almış. Light oynamasına rağmen ve devriye görevi almış. Tabii ki hani birçok tanka atış yaptırttı ve kill çektirdi. 3435 hasar atmış arkadaşlar. 2 kill 1824 baz deneyim almış. 48 atışın 43'ü isabetli, 39'u doğrudan delmiş. Güzel şirin bir maç oldu. Tebrik ederiz arkadaşımızı. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.